Anda sizlere İstanbul Anadolu Adalet Sarayı denen garabetin önünden sesleniyoruz. Bu bir garabet çünkü her şeyden önce şunu söylemek lazım. Adaletin olduğu yerde saray, sarayın olduğu yerde adalet olmaz. O yüzden yüz iki gün sonra ilk işimizin bu tabelaları değiştirmek olduğu gerçeğini dile getirerek başlamak istiyorum. Bugün buradayız çünkü Hiranur Vakfı denen, ki vakıf da değildir bunlar arkadaşlar. Türk Eğitim Vakfı bir vakıftır. Bunlar aslında yasak olan tarikatlerin, cemaatlerin paravan olarak kullandığı yerlerdir. Sancaktepe'de belediyenin, devletin, bizlerin vergisiyle beslenen bu şer odaklarından bir tanesinde Hiranur Vakfı denen yerde altı yaşında bir kız çocuğu ailesi olacak insanların zoruyla seks kölesi haline getirildi. Ve bu yirmi sene boyunca sürdü. yirmi sene. Ne zaman ki bu kız çocuğu kendini yeterince güçlü hissetti, ne zaman ki gitti şikayetçi oldu, biz o zaman öğrendik demek çok isterdim ama biz o zaman da öğrenemedik. Aile Bakanlığı öğrendi, aradan iki sene zaman geçti, ancak ve yalnızca onurlu bir gazeteci bunları yazacak cesareti bulduğu zaman biz bunları öğrendik. Ve hala içeride Aile Bakanlığı'nın talebiyle birazdan görülecek duruşmaya giremeyeceğiz muhtemelen arkadaşlar. Sebep? Gizlilik kararı geldi dosyaya. Gizlilik kararı neymiş? Mağdurun psikolojisi bozuluyormuş. Mağdurun psikolojisini bozan şerefsizler yargılanacak bugün. Bizim mağdurun, mağdurun ifadeleriyle ilgili bilmediğimiz hiçbir şey yok. Biz bugün ne öğrenmemiz lazım burada biliyor musunuz? O aşağılık babası olacak tarikat şeyhinin kendini nasıl savunacağını öğrenmemiz lazım. altı yaşında bir çocuğu kendine eş diye alan o şerefsizin kendini nasıl savunacağını duymamız lazım. Bugün duymamıza engel olmaya çalıştıkları şey tam budur. Birazdan içerideki duruşmada gizlilik kararı verecekler. Basın mensuplarını çıkaracaklar. Milletvekillerini çıkaracaklar. Birçok derneğin eminim müdahillik talebi kabul edilmeyecek. Onların avukatlarını çıkaracaklar. Ama hiç kimse şunu unutmasın. Konuşmaya o yüzden böyle başladım. Bu adliyelerimizden saray lafını sildiğimiz gün bu şerefsizlerin yaptığı her ne varsa tek tek bir daha ortaya dökülecek. Aradan değil iki yıl, yirmi yılda geçse biz Aile Bakanı'nın yaptığını yapmayacağız. Yapılmasına müsaade etmeyeceğiz. Bu şerefsizliğin takipçisi olacağız. Çünkü şunu çok iyi biliyoruz arkadaşlar. Tek başına değil. H G K tek kurban değil. On binlerce, yüz binlerce çocuk hiçbir denetim olmayan bu tarikatlerin şer odaklarına şu anda kurban verilmiş durumda. Oralarda ne olduğunu bilmiyoruz. Bu çocukların başına ne geldiğini bilmiyoruz. Bu çocukların kimlere emanet edildiğini bilmiyoruz. Yani bu dava münferit bir sapığın işinin davası değil. Bu dava bu ülkenin çocuklarına sistematik olarak reva görülen bir işkencenin davasıdır. Türkiye İşçi Partisi de tam bu yüzden bugün buradadır. Bütün Türkiye kamuoyuna çağrımızdır. Peşini bırakmayın. Bu çocuklar bizim çocuklarımız arkadaşlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi duruşma salonuna gireceğiz gidebilen arkadaşlar.